Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte video çekeceğiz. Minecraft oynayacağız. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bulalım hadi şunu. Boxların vs attığını görüyoruz. Nerede?
Ama yine net değilim ha. Ben net değilim.
Arkadaşlar bulamıyorum. Şeyi adı neydi unuttum. Minecraft. Dur bu.
Bunu da şey Memo'nun şeyi yazdı bana.
Girdim.
Şey de doğru bana yazdı. Dur şimdi aklıma geldi.
Arkadaşlar son 10 dakika, son 1 dakika ve son 0 dakika.
Geçen yazdı merhaba dedi.
Arkadaşlar video kapanacak. Video kapanacak. Like atın kapanmasın. Çabuk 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 like atın.
Merhaba yazdı.
Like atın. Oh, sonunda.
Merhaba dedi. Bekle eklemiş.
Sonunda. Sonunda kapanmadı. Sonunda kapanmadı. Çok teşekkür edeyim arkadaşlar. Wow. Ne oluyor lan? Ben neden buradayım? Ya gideceğim. Ben burada odun kırmam gerekiyor benim. Ölümlüyüm, kalplerim var. Oduna neden gelmiyor? Odun niye gelmiyor? Neyse gidelim. Suya gidelim, suya gidelim, gidelim, suya gidelim. Aa, lan neden boğulmuyorum? Ah, ne oluyor? Uçuyorum. Yoksa düşündüğüm şey mi? Ölümsüzüm ama ölümlüyüm. Bunlar, bu ne? Abi şaka mı? Oyuna girince bunlar beni karşıladı. Ben şununla şu demir golemi koysam ne olur ki? Neyse denemekten zarar gelmez. Aa, ne oluyor? Ne oluyor? Bu ne?
Ne oldu? Oh my gosh. Videoyu kesiyorum. Ve işte o gündü Titanların savaştığı gündü. Çoğu Titan yaralanmıştı. Bazı Titanlar mega güçlüydü. Ama tüm Titanlar kendi karakterlerini seçmiş. O gün Titanların yere kameranın düşmesiydi. Olamaz.